Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir kenar örneği paylaşacağım. Bütün her şeyiniz uyacak bir örnek. Peçete yapıyorum ama illa peçete olması şart değil. Her şeye yapılacak bir kenar örneği arkadaşlar. Ee, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da hoş geldiler. Kanalıma bir göz gezdirirlerse onlara uygun örnekler de bulacaklarını düşünüyorum. Şöyle ipimiz iki tane zincir çekerek düğüm yaptım şöyle arkadaşlar. Şöyle ortadan başlayacağım. Şu ortadan değil de şeye kenara, köşeye yakın bir yerden başlayacağım. Ee, orayı da beraberce yapalım diye. Şimdi böyle battıktan sonra iki üç tane zincir çektim. Başını iki sefer doluyorum. Yan yana şöyle iki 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 çekerek iki sefer doladım. Trabzan yapıyoruz. Uzun trabzanlar. Zincirle birlikte arkadaşlar bir iki üç dört tane battım. Batışlarımızı sayacağız. beş altı tane batıyorum. Şimdi şurada altı tane oldu. Başını bir iki üç tane doladım arkadaşlar. Şöyle ara vererek battım. Birazcık yan tarafa daha kayalım. Şöyle battım. iki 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 bir iki üç dört beş tane zincir çektim. Şuradan ikinci zincirime batıyorum arkadaşlar. Bir pimpirik yaptım. Başını doladım bir sefer üç tane tekli trabzan yapıyorum. iki üç bir iki üç sefer başını doluyorum. Aynı yere battım. iki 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 olarak çektim. bir iki üç dört beş. Aynı pimpiriğimizi yapıyoruz. İki pardon, bir sefer doladım başına. Burayı trabzan yapıyorum. üç tane trabzan. bir iki üç sefer başını doladım. Aynı yere tekrar battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. bir iki üç dört beş zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Şimdi buranın içini dolduracağım.
üç tane doldurdum. Başını iki sefer doluyorum. Şimdi şurayı şöyle arkadaşlar yan yana trabzanlarımı yapıyorum. dört, beş, altı. Şuradan şöyle arkadaşlar şu şekil devam ediyor. Şimdi köşeye geldik. bir, iki, üç sefer başını doladım. Tam şu köşeme batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, dur olmadı. üç sefer doladım. Çekerken yanlış çektim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Şu ara birazcık daha açık olabilirdi. Arkadaşlar ayarlamasını tam yapamadım herhalde. Dön gelirken bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. İkinci trabzanıma battım. Baştan şu dipten ikinci trabzanımı dolduruyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tekrar aynı yere batıyorum. iki, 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 iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine burayı da dolduruyorum. üç tane doldurdum. Başını iki sefer, üç sefer doluyorum. Şimdi şurayı tam arkadaşlar şu tepeye geldim. Tepenin kaymaması için şurayı da tutturdum. İçinden geçirdim. iki, iki, iki. Buranın kaymaması için böyle yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş.
Yine burayı da dolduruyoruz. üç tane, bir, iki, üç tane şey yaptım. Tekrar bir daha batıyorum. iki, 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 iki. Köşemizi düzgün durması için bunu böyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. beş. Tekrar içine dolduruyorum. Şimdi başını şöyle oldu. Şuranın arasını birazcık daha fazla koymam gerekiyordu. Oraya ayarlanmadı arkadaşlar. Başını iki sefer doladım. Şöyle batıyorum uzunca. iki, iki, iki. Başını iki sefer doladım. Yan yana. Şimdi trabzanlarımı batacağım. iki, iki, iki diye çekerekten. Birazcık daha uzak battık bunu. Biraz dibine batayım. dört tane oldu. beş, altı. Şimdi bir, iki, üç tane doladım. Şöyle ara vererek battım. iki, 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 iki çektim. Şu şekil arkadaşlar örneğimiz gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Şimdi şurayı da yapayım arkadaşlar. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Görünümünü daha güzel anlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Pimpiriğimi yapayım. Başını doladım.
Buradan dipten ikinci zincirime batıyorum. Pimpirimi yapıp trabzanımı dolduruyorum. üç. Şimdi iki sefer doladım başına. Şöyle batarak devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz oluştu. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Arkası da bu şekilde. Arkası da çok şık duruyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok önünde de arkasında da. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Siz de kullanırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.